Merhaba arkadaşlar, gene diyeceksin kırmızı e, örtüyle, kırmızı örtü demiştim. Size kaç güne böyle çekeceğim ki size güzel enerjiler gelsin. Ve falcı anneniz YouTube'da, YouTube'u izleyin. Sizi YouTube'a davet ediyorum. Falcı anne deseniz karşınıza çıkacak. Falcı anne karışık fallar desen gene karşınıza çıkacak. Falcı anne üçte desen karşınıza çıkacağım YouTube'da. TikTok, Instagram sadece bir iki dakika veriyoruz, o da konuşarak. Bunları, bunun devamı yirmi dakikadır ve YouTube'da görebilirsiniz. Herkes için taptaze çekiyorum, günlük veriyorum. Her zaman daim olsun, ne zaman karşınıza çıkarsan böyle zamansız zamanı böyle önünüze çıksın. Arkadaşlar size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Çünkü geneldir. Ve buradan size göstereceğiz. Kocaman bir kupadır. Ve biliyorsun iki bin yirmi beş ayın ocağın dördü. Ve hayırlı gene şimdi geçmiş yılınız hayırlı olsun. Görüyorsun fincanı gösterdik ama o kadar kocaman ki yani böyle kocaman birisini çektik. E, dedik ki her şeyi daha güzel çıksın arkadaşlar. E, şimdi yorumlamaya başlıyoruz. İki hayırlı kapınız var. Bir bebek kucağınızda, bir uzun yolculuk yaparsın. Yurt dışı olabilir ve gideceksin. Bir iş meselesi var. Göz aydınlığın var. Bir dedikodu var. Ve iki kişi birbirine sarılmış. Gene sarılmış, gene sarılmış. İki üç kişi, herkes için bir şey var içinden. Özel değil. Bazı kişiler diyor ki böyle böyle. Ablanın ise böyle. Ablası herkes için bu özel değil. Yani herkese göre bir şey var içinden. Hepsi uymayabilir çünkü e, bu şey değil. Bu özel e, bir kişiye sahip değil. Onun için karışık, herkes için bir şey var içinden. Arkadaşlar bir bayan size ne kadar anneniz olabilir söylüyor, hiç sözünü dinlemiyorsun. Pişman olacaksınız, sözünü dinleyin. Hata yapmasın. Ama söz dinlemezsen gerçekten pişman olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, buradan bir bayandır. Düşünüp taşınıyor. Acaba iki kişi arasında kalmış. Ve bir de hayırlı, çok iyi yürekli bir erkek size doğru geliyor. Adımlar atacak. Size teklifler edecek. Senin elinde bir şey var sanki bir kişiyle ayrılmışsın, gidiyorsun ama aklın fikrin o kişiden. Onun için böyle biraz rahat ol. Yüz yüze yüzleşme var, konuşma var, görüşme var. Bir kimle dersen biri senden vazgeçmiyor istersen böyle kaç evlilik yapmışsa, kaç hata yapmışsa şeyi çok seven biri.
Bir de bir bayandır, çok güzel de bir erkek istemeyerek sanki onu zorla sevgili etmeye çalışıyor. Gerçekten zorla hiçbir şey olmaz. Zorla güzellik olmayacak arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. İki, arkadaş çevreniz iyi değil. Bu kişilerden uzak tutsanız bu erkek çok mutlu olacak. Çünkü kafasına giriyor, bazı olmayan şeyler kafanıza koyuyor. Onun için gerçekten dürüst ol ki ve e, ondan uzak dur. İşin yürüyecek. Yani istediğin gibi tıkır tıkır. Bir bayandır, sürekli sanki kendini değiştiriyor. Bir erkeği takip ediyor. O kadar bir kıskançlık yapıyor ki bunu yaparsan, böyle devam edersen bunu kaybedersin. Bunun için haberi olursan bu kadar sıkıcı bir şey olmamalısın. Birbirine çok bağlamışsınız ama bir erkek bir maddi durumun peşinden önce para, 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 paradan başka hiçbir şey bilmiyor. Ve bu da size sanki hayırlı gelmiyor. Bir de biri sizi kandırmış, e, size vaatler etmiş, bunu alacağım, bunu yapacağım, bunu edeceğim. Sizi elden etmek için, sizi elden ettikten sonra sanki sizi tekmelemiş. Bu da gene hoş değil. Bir erkek varını yoğunu sizinle paylaşacak. Ciddi sizi seviyor, ciddi sizi düşünüyor. İsminden A, Z, K harfi, T harfi de ya isminden ya su isminden olan bir erkektir. Birlikte oturuyorsunuz, sanki böyle yeni yıla e, geçireceksin. Birlikte yiyip içiyorsunuz, görüşürsünüz. Bir kendin yolunu seçiyorsun, kendin kaderini belirliyorsun. Bir erkek çocuğu çocuğuna, ailene çok bağlı olacağın görünüyor. Bu erkek esmere kaçan biridir. Çok da iyi yüreklidir. Ve bir bayan çok üzülüyor, çok e, üzgündür. Affedersiniz, e, genç biri sanki yirmi yedi yirmi sekiz, göğsü büyük, affedersiniz. Bir de bir erkekten çok mutlusunuz. Çok da mutluluk geçireceksiniz. Bir de dilek tutmuşsun, dileğin gerçekleşmiş. Yani her an bu dileklerden haber alabilirsiniz. Bu dilek beklenmeden inanmayacak kadar ama gerçek oluyor. Bir de sizin üstünüze fazla bir sevdiğin kişi geliyor. Çok kıskançtır bu da. Fazla gözünü bağlıyor. Sanki kimseyi görmez, sadece beni gör. Böyle sizi evde hapis etmek istiyor. Çok sevdiği için bunu yapıyor. Siz onu yanlış anlıyorsun. Halbuki sevgi için yapıyor. Sizi kimseyle paylaşmak istemiyor asla. Ve diyor kimse görmesin benden hariç. Sade benim olsun.
Burada birbirinizi öperek, dans ederek, severek bir yerden bir buluşmanız olacak. Bir erkeğin çok hatası var bilmiyorsun. Hepsi gizli saklı. Bilmek istiyorsun ama bir türlü araştırıyorsun, bilemiyorsun. Sonunda bileceksiniz. Bir de biri sana çok güzel haber, müjdeli haber verecek. Bir kararsız bir bayan, bir erkek de kararsız. Sözde ikisi bir nişan, bir düğün oluyor. İkisi de düşünüyor ama ikisi de böyle bir kararsızlık var. Yani karar bir türlü veremiyorsunuz. Nedense onun için umarım karar vereceksiniz. Umarım bir şey başlayacaksınız. Umarım istediğiniz olur. Ve buradan bir erkek hem ben iyiyim, ben iyi biliyorum, ben şunu yapıyorum. Fazla fazla sizin üstünüze geliyor canım. Bir ne kadar sevdiğin kişiyle zaman geçirsen o kadar size bağlı olur. Ne kadar birbirinden uzak olsan gerçekten bir bakıyorsun e, diyor gözden uzaksa gerçekten gönülden de arak oluyor. İnsan alışıyor. Alışkanlık hale geliyor. Ya her gün gözünün önünden olur ya da böyle de unutuluyor. Çünkü e, o günler rüya gibi gelip geçiyor. Üzüntü olsun, mutluluk olsun. Gerçek bir hayaldir, bir rüya gibidir. Her şeyi insan geçiriyor da ama rüya ile hayal gibi görünüyor. Onun için elinizden gelene kadar mutlu olmaya çalış. İki bayan birbirine girmişler. Biri sanki bir sınava giriyor. Bu polislik sınavı gibi bir şeydir. Kazanacak. Biraz heyecanlı olması sadece kazanması olacak. Ve buradan da arkadaşlar sanki biri sizi arayacak gibi görünüyor bir bayandır. Ve bir erkek kendine hiç belli etmiyor. Duygularını açığa vermiyor. Teklif de etmiyor. Sizi de seviyor. Kendini de uzak tutuyor. Bu böyle olsun sizi kaybedecek. Çünkü olmaz. İnsan sevgini açığa verecek ve diyecek tamam bunu bunu yaptım hemen. Bir de birbirinize çok sarılmışsınız. Elini tutacak kişi senden vazgeçmez. Bir de bir aileniz, yuvanız, erkek çocuğunuz, kız çocuğunuz olacağı görünüyor. Ama artık canına tak etmiş. Artık bir sopa eline almışsın. Birisini kovalıyorsun, diyorsun hayatıma girmesin. <coughs> Pardon arkadaşlar, biraz su içeyim.
Birçok korkularım var. Bir türlü kararsızsın, korku içindesin. Aranız kötü, aranız böyle birbirinden ayrılmışsınız. Acaba barışacağım, barışmayacağım. Barışacaksın, merak etmeyin. İkiniz de barışacaksınız. Hem birbirinize de çok güzel, birbirinize enerji vereceksin. Mutlu saatler, saniyeler birlikte geçireceksin. Çok rahatlama, çok mutluluk hayatınızdan olacağım. Bir balık elinize düşüyor canım. Buradan güzel bir mahkemenin sonucu alıyorsunuz. Ve bu mahkeme sonucu belki çoktandır bekliyorsun ama çok güzel, olumlu geçecek. Bu bayan bir erkek. Boşanma olabilir, birbirine dava etmiş olabilir, birbirinize nedir ama bir anlaşarak. Bir bayan oturmuş yüzünü kapatmış ağlıyor. İki vade ile iki kişi barışacak. Bu barışta onlara mutluluk getirecek, küsmüşler. Hayatını tıkır tıkır değişiyor. Köklü sağlam bir bayan var karşınızda. Bir erkek önünü kapatmış, sorunlar var. Bu sorunları çözdüğü zaman size koşup koşup gelecek. Altı vade ile önü açılıyor. İki kişi ayrılmış ve ayrılık ve evinden sanki yangın e, şeye girmiş. Bir ışık var size. Bir de bir davete gideceksin. Çok güzel giyiniyorsun. Bir oturmuşsun, güzel bir işe gireceksin. Güzel bir koltuk kazanıyorsun. Atamak var. Bu atamakta bir bayana yani mahsustur. Bu bayanda ismini Ç harfi var, R harfi var, A harfi var. Ya isminden ya su isminden. Bu kimse bu bayanlar yorumlarda yazabilir. Bir atamağı olacak Allah'ın izni ile bekliyor. Bir gelin bir damat var. Bu gelin damat tavaya uçuyor keyiften. Çok sevinçli, çok mutlu. Arkadaşlar bir de buradan sanki bir erkektir. Ha düşerim, ha düşerim. Bir şey yapıyor ama iyi bir şey yapmıyor. Kendisi de farkındadır. Ama sanki mecburdur yapma. Mecbur derken hiç kimse bir şeye mecbur değil. Yani mecbur diye bir şey yok. İstemeyerek sanki bir iş yapıyor ama o işten başı derde girebilir. O onun için o kimse S ile K harfi M harfi olan bir erkekler varsa bundan vazgeçsin. Yani çünkü e, bazı şeyler istemeyerek olmuş olabilir. Onun için arkadaşlar e, böyle düşün taşının yeni karar verin. Dengeli, akıllı ve bir kişi var, bir yaşlı bir erkek var, babanız olabilir. Biraz hastadır, Allah şifa versin.
Hayatınız değişecek, yıldızınız yükselecek, bir para akışınız var. Bir erkek kendini işe vermiş. Ne kadar çalışsan da gerçekten o kadar siz aklından duruyorsun. Sizi aklından çıkaramıyor. Bir para kazanıyor. Bir bayandır, damadı bekliyor, güzel giyinmiş ve bir de e, bir yerden size bir para gelecek, bilmiyorsun, destek verecek bir yerden. Ama o düşünerek sanki birisine veriyor diyor deme. Ben vermişim ha yardım edecek. Buradan elini tut, elinden tutacak bir şey var, bir imkan var. Bir erkektir, enerjini kapatmış. Göze nazara geliyorsun. Üçüncü kişi aranızda var. Bu üçüncü kişi diskalife olacak. Yani Allah'ın izniyle bir haber bekliyorsun ve kendini yalnız hissediyorsun. Çok güçlü, çok kuvvetli, her şeyi evin büyüğü sanki diktatör gibi emir baki yağdırıyor. Bir de üç kişilik bir para sayıyor, paylaşım yapıyor, ortaklaşa bir şeydir. Sanki sene sonudur, bir iş yeridir. Bir bayan oturuyor sanki çok güzel ve dengeli, akıllı. Üç yerden size para parça parça gelebilir. Ve bu para siz, sanki sizindir. Biri taksit yapacak. Bir de biraz sevgiye ihtiyacım var. Bir telefon haberiniz var. Bir bulutlar önünüzden çıkmıyor, çıkacak. Bir de buradan sanki biri elini kolunu bağlamış ve ay yıldızınız var. Güzel haberler var. Buradan bir de bir erkek şanslı bir döneme geçecek. Şimdilikten sorun yaşıyor ama bitecek. Bir huzursuzluk var, bir ailede birbirine girmişler, tartışma görünüyor. Bir de bir para bekleyen bir beyefendi var. Bu para eline geçersen her şeyi yapabilecek gibi. Bir de buradan gördüğüm kadar biri sanki her zaman bazı şeyler olup bitiyor, onun peşine düşüyor. Acaba ne oldu, niye böyle oldu? Geçti, uğraşmanıza gerek yok. Arka gece yani bazı şeyler olup bitiyor. Arkasına düşmeyin. Düşerseniz çok şeyler kaybedeceksiniz. O geçti, yeni geleceğe bakın. Bir bayan sanki elini kolunu bağlamışsın, bir şey yapamıyor gibi. Bir de size bir destek verecek aslan burcu bir kişi olabilir. Sizi mutlu edecek bir erkektir arkadaşlar. Size çok hayırlı kılacağı görünüyor. Bir de bir beyefendi oturmuş bir haber bekliyor, üzgündür. O haber üç vade ile alacaksınız. Buradan düşünüp taşınıyorsun. Bir karar vermen gerekiyor. Bu erkek bir karar da verecek. Bir bayanın hayali yarıda kalmış. Birisinin de eşyası sanki çalınmış ya da kaybolmuş.
Ve düşünüyor, taşınıyor, iki kişi tarafından gitmiş. Bu iki tar- kişi tarafından sanki bunlar eştir. Yani kadın ve erkek birbirinin eşidir. Yani benim eşimle ben diyelim. Bir erkek aldatılmış, kalbinden vurmuş, haberi olmuş. Kendini çok kötü hissediyor ama hala seviyor. Sanki yedi tane çocuk da başkasına doğurmuşsa gene onu kaybetmek istemiyorsun. Çünkü bununla şununla çıkmayı deniyorsun. O bir türlü aklınızdan çıkmıyor. İkiniz dua etmişsiniz. Bir para akış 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 halinde girecek. Bir de yükünüzü almışsın. Size doğru biri geliyor. İki bebek haberi, ikiz doğuracak biri. Allah bağışlasın. Bir kız bir erkek. Bir kendini gizlemiş bir erkek sizi izliyor. Bu kimse. Bir de bir yola gideceksin. O yoldan çok mutluluk yaşayacaksın arkadaşlar. Ee, bir e, bayandır sanki bir haber vermek istiyor size. Bu haberde hayırlı gelecek. Sanki çoktandır aramadığın bir kişiyi arayacak ve görüşecek, konuşacak. Zaman sanki kalmamış gibi bir şey düşünüyor. Bir bayan sürekli kendini gizliyor, sizi izliyor da ve sizi sevdiği için de çok üzülüyor, çok böyle yıpranmış. Bakalım tabağınıza da Allah'ın izniyle. Sıkıntılar boşalttın canım. Biri elini tutacak, seni yerden kaldıracak. Yani bu kişi size destek olacak. Size destek verecek görünüyor. Görüyorsun kafan karışmış, bir telefon haberiniz var. Güzel haberler yoldadır Allah'ın izniyle. Bir de bir erkek bir para bekliyor. O para gelirsen bu yolculuğu yapacak. İki kişi birbirine tartışmışlar, kavga etmişler, erkektir. Ve buradan güzel bir aşk yaşayacaksın. Elinden bir bardak su var. Sanki temiz bir haber alıyorsunuz. Bu temiz haber size hayırlı gelecek. Ve beklendiğin daha fazla mutluluk yaşayacaksın. Çok güzel bir haber gene var. İkinci haber. Ve bir erkek böyle arkası dönüktür, düşünüyor, taşınıyor. Acaba ne yapabilirim, nasıl gelebilirim, nasıl olacak? Ve sırtından çünkü bir yük var. Bu yük üzüntü, sıkıntı olmuş, ondan olabilir. Ve çok kendini kötü hissediyor. Ve buradan sekiz vade ile bir para eline düşüyor. Çok güzel haberler alıyorsun. Başlangıçlar yapacaksınız.
Ve buradan da gördüğüm kadar temiz kalpli bir bayan ve sizi düşünüyor ve akıllı dört dörtlük kişiliğe sahip bir bayandır. Ve çıkmazlara girmişsin. Yolunuz var beklendi. Sanki haber bekliyorsun, hala yok, bir dedikodu başını almış gitmiş. Ve bir bayan çok güzel bir kazanç elde ediyor. Başarılı oluyor. Sanki diyeceksin ki prensestir. Bir işlemler sizin üstünüzden olmuş gibi görünüyor. Ve biri sizden ayrılmış, arkasını çevirmiş gitmiş bir erkektir. Ama bu erkek hala kararsızdır. Sizinle barıştan barışmazdan gibi bir türlü karar veremiyor. Bir baba gibi sizin için dua ediyor. Bir yolun başındadır. Bir yere gitmeyi düşünüyor, gitmemiş. Ama gidebilir bu kişi. Bir de biri oturmuş sanki sizi düşünüyor ama elinden de bir şey gelmiyor. Bir e, nedense bir sorun yaşıyor. Ve elinden biri hediye getirmiş bakıyorsun. Bir de bir şeytanınız var. İki erkek arasından kalma iki yerden de çıktı ve kararsızımdır. Kararsızlık var. Ee, buradan biraz e, ne diyeyim size? Biri inatçı var. İnatçı keçi gibidir. Onun için ne dese sözünü dinlemiyor. İlk bir bayan bir erkek birbirine sarılmış çok güzel aşıktırlar. Aşık olmasında aşık olurlar bu iki kişi ve artık kolunu açıyorsun, misafir bekliyorsun. Kapınız açıktır, hareketlilik var ve yıldızını yükselt, yükseltecek bir erkek var. Bu yıldız yükseliyor, istediğinize kavuşuyorsun. Ve biri hayatınıza müdahale olmuş, elini kolunu bağlamış. Bir de arkadaşlar çok kıymetli biri var. Bir bayan da eli kolu bağlı, o da bir şey yapamıyor. Onun da elinden bir şey gelmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı seneleriniz şimdilikten de olsun. Ee, bu dört gündür de kırmızı örtüyü kullanıyorum. Size çok güzel enerji versin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.